Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sermaye Piyasası Kanunu'nun üçüncü maddesi üzerinde şu sırada konuşma yapmak bana bu Bizans'ın kuşatılmış olduğu sırada meleklerin cinsiyetini tartışmak gibi geliyor. Muazzam bir felaket yaşadık. Büyük bir yangın yaşadık. on beş can kayboldu, binlerce hayvan telef oldu, evlere ateş düştü. Bu vesileyle hemşerilerime, Diyarbakır halkına, Mardin halkına, bölge halkına başsağlığı diliyorum. Ve bugün Cumhurbaşkanı'nı dinledik. Cumhurbaşkanı neredeyse bir hafta sonra bu büyük felaketten Diyarbakır ve Mardin'i hatırladı ve konuşmasında başsağlığı diledi. Ama hatırlarken yanlış bir hatırlama yaptı. Konuşmasına girerken yirmi Haziran Perşembe günü Diyarbakır, Çınar ve Mardin Mazı Dağı'nda çıkan anız yangını milletçe hepimizin yüreğini yakmıştır dedi. Anız olduğunu tespit etti. Ortağı da bundan birkaç gün önce, daha, daha doğrusu dün, o da anız yangını olarak tespit etmişti. Herkesin savcılık dahil olmak üzere DEDAŞ'ı tespit ettiği bir yerde Cumhurbaşkanı da ortağı da nedense anızda ısrar ediyor. Bir süre sonra, birkaç e, cümle sonra Cumhurbaşkanı diyor ki adli ve idari tahkikat neticesinde yangının çıkış nedenleri hiçbir soru işaretine mahal bırakmayacak şekilde ortaya konacaktır. E ortaya konmuş zaten. Anız denmiş. Adli makamların neyin tahkikatını yapacaklar? Cumhurbaşkanı anız demiş, bitirmiş olayı. Ve devam ediyor Cumhurbaşkanı konuşmasının bir yerinde diyor ki yangına müdahale öncelikle büyükşehir belediyelerinin sorumluluğunda olmasına ve bunlar görevlerini yapmamalarına rağmen. Cümle bu. Şimdi do- dolayısıyla yangının sorumluluğu, bu kadar altmış sekiz kilometreye yayılmış olan yangının sorumluluğu belediyelerin üstüne yıkılmış durumda. Cumhurbaşkanı'nın bu cümlelerini okuyunca ben dün e, Galip Ensarioğlu'nun burada e, AK Parti grubu adına yaptığı konuşmanın mazur görülmesi gerektiği kanısındayım. Çünkü onun konuşmasında ileri sürdüğü bütün iddialar bizzat Cumhurbaşkanı tarafından üstlenilmiş durumda. Gel gelelim, gel gelelim e, dünkü AK Parti sözcüsünün konuşmasına bugün Diyarbakır Büyük Belediyesi bir açıklama yaptı ve başlangıcında Galip Ensarioğlu'nun iddia ve ithamları manipülasyondan ibarettir diye rakam rakam çürütüyor. Dünkü konuşmada ileri sürülen her bir iddiayı ve cümleyi çürütüyor. Sadece vakit darlığı nedeniyle bir son cümleyi okuyacağım. E, milletvekilinin konuşmasının devamında diyor, dünkü konuşmayı kastederek, İmar ve Şehircilik Daire Başkanlığımız bünyesinde görevli bir müdürün eşine ait arsasına imar değişikliği yapıldığına dair iddiası da çamur at izi kalsın deyiminden öteye geçmemektedir. elli üç doksan üç sayılı Belediye Kanunu ve elli iki on altı sayılı Büyükşehir Belediye Kanunlarını asgari düzeyde bilen herkes bilir ki imar değişikliği ancak seçilmiş meclis kararı ile alınmaktadır. Dolayısıyla Büyükşehir Belediyesi'nin meclis kararları incelendiğinde böylesi bir kararın olmadığı görülmektedir. Dün belediyelere yönelik yapılan bütün ithamlar ve eleştiriler olmayan şeyler üzerinden, muhal şeyler üzerinden yapılmıştır. Bunu bir kez Diyarbakır Milletvekili olarak Diyarbakır Büyükşehir açıklaması üzerinden e, size dile getirmiş olayım. Bu arada Sayın Cumhurbaşkanı'nın belediyeler görevini yapmamıştır dediği noktaya tekrar dönerek şunu söyleyeyim. Diyarbakır e, Büyükşehir İtfaiye Daire Başkanlığı hemen ertesinde olayın bir rapor yayınladı ve raporda şu söyleniyor. E, saat yirmi iki sıfır dokuzda olay günü, yangının başladığı gün ihbar alınıyor. yirmi iki onda ilk araç, itfaiye aracı yola çıkıyor, hareket ediyor ve saat yirmi iki yirmi beşte on altı dakika sonra iş başında, olay yerinde müdahale yapılmış durumda. Ve bütün itfaiyeler, Mardin itfaiyesi, Diyarbakır itfaiyesi ve bölge itfaiyeleri yangına koşmuş durumdalar. Canla başla hala çalışmaktalar ve bugün AHMET TÜRK Mardin Belediye Başkanı bir açıklama yaptı. Afet bölgesi ilan edilmesini istedi. Aynı isteği Serra
Yedi.